Arkadaşlar birinci sorumuzda bu metinde geçen bazı sözcüklerin anlamı aşağıda verilmiştir. Anlamı verilen sözcükleri metinden bularak anlamlarının karşısına yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar önce metnimizi okuyalım. Göz kamaşması, gözün alışık olduğu aydınlatma düzeyini aşıp görme yetisinin bozulması ve nesnenin görünürlüğünün kaybolmasıdır. Eğer ışık kaynağı aydınlattığı nesneden daha belirgin ise aydınlatma kötüdür. Yoğun ışık gözü rahatsız eder. Göz yoğun ışık ile karşılaştığında dengesini kaybeder ve kamaşır. Şimdi öncelikle anlamlarımızı bir okuyalım. İstekler ile yetilerin ölçülü bir şekilde bağdaşmasından ortaya çıkan uyum demiş arkadaşlar. Şimdi burada uyum ve yetilerin örtülü şekilde bağdaşmasından çıkan uyumdan bahsediyorsa eğer, şöyle baktığımız zaman denge kelimesi gözümüze çarpıyor arkadaşlar. Dolayısıyla denge kelimesi bu verilen tanımın istediği kelimedir. İnsanda bulunan bir şey yapabilme yeteneği kuvve ve meleke demiş arkadaşlar. Şimdi burada baktığımız zaman aklımıza yetenek gibi kelimeler geliyor. Yetenek, bir şeye yetebilme. Dolayısıyla bir şey yapabilme yeteneği aynı zamanda yeti şeklinde de tanımlanır. Dolayısıyla arkadaşlar burada bulunan yeti kelimesi bu tanımın kelimesidir. Belli bir ağırlığı ve hacmi, rengi olan her türlü cansız varlık, şey, parça, obje arkadaşlar. Şimdi obje diyorsa zaten obje nesnenin eş anlamlısıdır. Dolayısıyla ben buraya gördüğüm nesne kelimesini rahatlıkla yazabilirim arkadaşlar. İkinci sorumuza baktığımız zaman güneş yine umutlu bir biçimde kalabalık şehrin üstüne doğuyordu. Ağaçlar yavaş yavaş uyanmaya başlıyor, dallarını bir oraya bir buraya savuruyordu. Yıllarca kalabalıkları ağırlayan, kirlilik ve yoğunluk altında adeta ezilen şehrin dili olsaydı, bağrını açtığı insanlara kim bilir neler söylerdi. İnsanlar kendi hayatlarına öylesine dalmışlardı ki, yaşadıkları şehrin ne kadar yorduklarının farkında bile değillerdi. Bu metinde kullanılan söz sanatını yazınız. Arkadaşlar şimdi e, burada demiş ki daha ilk cümlede güneş yine umutlu bir biçimde kalabalık şehrin üstüne doğuyordu. Ağaçlar yavaş yavaş uyanmaya başlıyor, dallarını bir oraya bir buraya savuruyordu arkadaşlar. Bundan bahsetmiş. Ezilen şehrin dili olsaydı bağrını açtığı insanlara kim bilir neler söylerdi. Şimdi burada insana ait bir özellik, insan dışı bir varlığa verildiği için güneşin umutlu bir biçimde şehrin üstüne doğması, ağaçların yavaş yavaş uyanmaya başlaması. Burada insana ait bir özellik, insan dışı varlıklara verildiği için burada kişileştirme söz sanatı vardır arkadaşlar.
Kişileştirme. Üçüncü sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar, bu metnin ana fikrini yazınız demiş. Masal çocuğun hayal gücünü geliştirir, ona bambaşka bir dünyanın kapılarını aralar. Albert Einstein çocuklarınızın zeki olmalarını istiyorsanız onlara masal okuyun. Eğer onların daha zeki olmalarını istiyorsanız onlara daha çok masal okuyun der. Cemal Süreya ise bu konuda küçükken masal dinlememiş çocuklar büyüdüklerinde kedi resmini bile cetvelle çizerler demiştir. O halde masalın çocuk eğitimindeki en önemli mihenk taşlarından biri olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi buradaki ana fikir arkadaşlar masalın çocuk eğitiminde ve gelişiminde önemli bir yere sahip olduğudur. O yüzden bunu yazabiliriz. Masalın çocuk eğitimi ve gelişiminde önemli bir yere var, yeri vardır. Önemli bir yeri vardır arkadaşlar. Dördüncü sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar bu metinde geçen bir öznel bir de nesnel cümleyi belirleyerek aşağıdaki boşluklara yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar örneğin Cemal Süreya ise bu konuda küçükken masal dinlememiş çocuklar büyüdüklerinde kedi resmini bile cetvelle çizerler demiştir. Şimdi Cemal Süreya'nın böyle bir şey demesi şahsi bir yorum değildir. Cemal Süreya böyle bir şey söylemiştir. Söylediği cümle öznel olabilir ama bu cümle Cemal Süreya'nın ne söylediğiyle alakalı olduğu için ve söylediği kimse tarafından reddedilemeyeceği için bu nesnel bir cümledir. Cemal Süreya ise bu konuda bunu demiştir. Burada Cemal Süreya'nın söylediği bir şeyden bahsediyor. Burada bunu yazabiliriz arkadaşlar. Cemal Süreya küçükken masal dinlememiş çocuklar büyüdüklerinde kedi resmini bile cetvelle çizerler demiştir.
Evet arkadaşlar, bu reddedilemez bir olaydır. De böyle bir şey demesi e, kimse tarafından reddedilemez. Peki öznel cümleye baktığımız zaman, o halde masalın çocuk eğitimindeki en önemli mihenk taşlarından biri olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar bu ki o yazarın bir görüşüdür. Yazar, yazar masalın önemli bir yere sahip olduğunu düşüne, düşünmektedir ama başkası bunu düşünmeyebilir. O yüzden bu cümlemizi örnek olarak yazabiliriz arkadaşlar. Taşlarından biri olduğunu söyleyebiliriz. Bu yazarın görüşüdür arkadaşlar. Beşinci sorumuza baktığımız zaman anagram bir sözcük oyunudur. Bu oyunda bir kelimeyi oluşturan harflerin yerleri değiştirilerek yeni sözcükler oluşturulur. Örneğin tilki sözcüğünün harfleri kullanılarak kilit sözcüğü türetilebilir. Buna göre siz de aşağıdaki kelimeler ile anagram oluşturunuz. Melike kelimesinde arkadaşlar bu harfleri kullanarak ben ne hangi tür kelimeler yapabilirim? Misal en bariz örneklerinden biri kelime yazabilirim. Bu açık bir örnektir arkadaşlar. Onun dışında emlak demiş. Emlakla da kalem kelimesini gene yazabilirim arkadaşlar. Aynı şekilde arkadaşlar düzgüne baktığım zaman gündüz kelimesini türetebilirim. Körüye baktığım zaman arkadaşlar bunda kürkü türetebilirim. Körü türetebilirim arkadaşlar. Altıncı sorumuza baktığımız zaman aşağıdaki cümlelerde kullanılan çekimli fiillerin anlamlarına göre fiil türünü belirtiniz demiş arkadaşlar. Mahalleye ambulans geldiğini herkese söyledi. İş fiilidir arkadaşlar. Şimdi hasta durumdayken ağır eşyalar taşımasın arkadaşlar. Burada bir iş e, olduğu için bu bir iş fiilidir arkadaşlar. Öfke ile kalkan ziyanla oturur. Bu bir e, el, duruş, dur, duruş anıdır. Oturma bir durum anıdır. Dolayısıyla arkadaşlar bu bir durum fiilidir.
Ocağa konan çaydanlıktaki su kaynadı ise suyun kaynaması belli bir süre içerisinde gerçekleştiği için oluş fiilidir arkadaşlar. Yaprakların sararması misal gene oluş fiilidir arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerde kullanılan çekimli fiilleri yapılarına göre fiil türünü belirtiniz. Haftaya geri vermek üzere kitabımı ödünç alabilirsin. Ödünç almak birleşik fiildir arkadaşlar. Mutfaktaki bulaşıklar dağ gibi yığılmıştı arkadaşlar. Şimdi bu aslında yığ kelimesinin yığılmaya dönüşmesidir arkadaşlar. Yığılmıştı. Dolayısıyla bu bir türemiş fiildir arkadaşlar. Çünkü yığmak ve yığılmak farklı kelimelerdir. Aynı kökten türemişlerdir. Benzer iç anlamlar içerirler ama aynı değillerdir arkadaşlar. Yapım eki kelimenin anlamını değiştirir. Çalıştığı konuyu anlatmak üzere tahtaya kalktı arkadaşlar. Kalkması basit bir fiildir arkadaşlar. Yapım eki almamıştır, başka bir kelimeyle birleşmemiştir. Dolayısıyla bu bir basit fiildir. Sekizinci sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar, aşağıdaki cümlelerde yer alan anlatım bozukluklarını düzeltip cümleleri yeniden yazınız demiş arkadaşlar. Merdivenlerden aşağı doğru inmişti. Aslında burada bir fazla kelime vardır. Bu doğru buradan kalkması gerekmektedir. Merdivenlerden aşağı inmişti arkadaşlar. Merdivenlerden aşağı inmişti. Görevlinin verdiği yemeği küçümseyerek yetmeyeceğini söyledi demiştir arkadaşlar. Şimdi burada yanlış kelime kullanımı vardır arkadaşlar. Küçümseyerek değil, azımsayarak yetmeyeceğini söylemesi lazımdır. Görevlinin çünkü az olduğunu düşünür. Dolayısıyla azımsamıştır arkadaşlar. Verdiği yemeği azımsayarak yetmeyeceğini söyledi arkadaşlar. Bu defa kesinlikle yüksek not alabilirim demiş arkadaşlar. Şimdi burada bir alabilirim bir ihtimalden bahsediyor ama aynı zamanda kesinlikle diyor. Hem ihtimal içerisinde gerçekleşmesini bekliyor hem de kesinlikle diyor. Bu kesinliklenin buradan çıkması lazım. Bu defa yüksek not alabilirim. Bu ihtimal içerisinde arkadaşlar.
Alabilirim. Aynen arkadaşlar. Okumak sözcüğünün çağrıştırdığı kavramlardan beş tane yazınız. Şimdi arkadaşlar, okumak neyi çağrıştırır? Kitabı çağrıştırır arkadaşlar. Kütüphaneyi çağrıştırır. Misal, hikayeyi okursunuz, hikayeyi çağrıştırır arkadaşlar. Sonra okumak aynı zamanda e, duyguyla, duygulara hitap eden bir eylem olduğu için duyguyu da ça- çağrıştırır arkadaşlar. Aynı zamanda arkadaşlar roman, makale, deneme gibi şeyleri de çağrıştırır. Dolayısıyla ben buraya makale okumak yaygın bir iş olduğu için makale yazabilirim. Tiyatro yazabilirim fazladan. Roman yazabilirim. Bunlar hep okumakla alakalı şeylerdir arkadaşlar. Günlük hayatta kullandığınız bir atasözünü anlamıyla beraber yazınız. Şimdi arkadaşlar, damlaya damlaya göl olur. Damlaya damlaya göl olur. Bilinen bir atasözümüzdür arkadaşlar. Ve bu atasözünün anlamı biriktirirsek sonunda büyük bir şeye ulaşabiliriz. Bir şeylerde birikim yaparsak büyük bir kazanç elde edebiliriz. Evet arkadaşlar.